Bu Rubik küpüne bakalım ve rastgele boyutları olan bir kübü çözmeye çalıştığımızı düşünelim.
Take this Rubik's Cube and imagine a more general challenge of trying to solve a cube with arbitrary dimensions.
Mesela her sırasında elli kare bulunan bir kübü.
So, for example, with fifty squares on each side. Now, you might expect this to be one of the fiendishly difficult problems, but actually, it belongs in the easy We know an algorithm that can solve the general Rubik's in a reasonable amount of time.
Bunun zor bir problem olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında bu kolay sorulardan biri. Rubik küpü makul bir sürede çözebilen bir algoritma biliyoruz çünkü. Zor görünse de bu problem etkili bir algoritmayla çözülebilir. Ama mesela burada asla algoritmayla çözülemeyecek bir problem var.
Imagine you've got a draughts board of arbitrary size arranged in a pieces on the The challenge is to work out whether white can force a win from this position.
Rastgele boyutta bir dama tahtanız olduğunu ve tahtada belirli bir pozisyon olduğunu düşünün. Soru şu, beyaz buradan oyunu kazanabilir mi?
Now, draughts is a pretty easy game, but it's been mathematically proven that there's no algorithm that can solve this problem efficiently.
Şimdi dama oldukça basit bir oyun. Ama bu problemi etkin olarak çözebilecek bir algoritma olmadığı matematiksel olarak kanıtlandı.
It's an inherently difficult problem.
Bu doğası gereği zor bir problem. Bu sorunu çözmenin tek yolu düşünmek ve milyonlarca olasılık arasında yolumuzu bulmaya çalışmak. Yani bir problem etkin algoritmaların ulaşabileceği alanın dışında bulunuyor ve bunu hızlıca çözmenin bir yolu yok. Ama bazı problemlerin ne kadar zor olduğu bu kadar belirgin değil.
This is a large Sudoku.
Bu büyük bir sudoku, altı yüz yirmi beş kareden oluşuyor.
It's got six hundred and twenty-five squares.
Sudoku'nun iyi özelliklerinden biri, bir çözüm bulduğunuzda bunun doğruluğunu görece doğrudan bir şekilde kontrol edebiliyor olmanız. Puzzle ne kadar büyük olursa olsun bu durum değişmiyor.
In this case, I just got to check each row, column, and block doesn't feature
Her sıra, sütun ve bloğu kontrol edip aynı sayıda iki tane olmadığından emin olmam yeterli. Sudoku bu karakteristiğiyle özel bir problem kategorisine dahil. Çözümü bulduğunuzda kontrol etmenin kolay olduğu problemler.
The mystery is whether there's an efficient algorithm to find the solution in the first place.
Buradaki gizem şu: bu problemin çözümünü bulabilecek etkin bir algoritma var mı? Sudoku yalnız değil. Bu tip pek çok problem var.